Second PUBG Mobile.
Bak bak.
Enemies ahead. I am Spice.
Düşman görüldü. I got supplies.
Reflex is coming.
Reflex is coming.
Ama surprise.
<laughs> I am Spice.
I got supplies.
Bomba bölgelerini koru.
Oy.
Is coming.
Miraç abi kıyafetini çekil önümden çekil.
<laughs> Bomba bölgelerini koru. Ve takip edin, şimdi sizi çok güzel atlatacağım.
Miraç abi. Miraç abi kıyafetin çekil önümden çekil.
Beyler hazır mısınız? Atlatıyorum gençler.
Aynen öyle.
Senin kıyafetin.
Bak bu sefer güzel bir yere atlat, tamam mı?
Miraç, Miraç ölmeye hazır mısın?
Abi.
Yo.
Atlatıyorum. Ölüm yeri dehşet, vahşet.
Abi nereye gidiyoruz?
Hani oha, soldaki adamlara bakın.
Oğlum şaka bir yana Oğlum 5 dakika
Atlat bakalım Kıllı Osman.
5 dakikada ölmeyin ha.
Oğlum soldaki adamları gördünüz mü?
Atlat man.
Ege sakın bak
Gördük.
Görmedik mi?
5 dakikada ölmeyin, işinizden geçerim bak.
Oha kaç kişi atlıyor?
Oğlum trilyon tane adam atladı buraya. Oğlum sıçtık bu arada, ben size söyleyeyim.
Ortaya.